Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle makrome melek yapacağız. Şöyle göstereyim önden. Ben önden denemek için bir model çalıştım. Üzerindeki dekorlarını bu şekilde değerlendirdim. Şimdi beraber yapalım istedim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve Instagram hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi ben bu çalışmada 250 gramlık 3 mm kalınlıkta makrome ipi kullandım. Şöyle ipimi de göstereyim. Kestim bunu daha önce. Hem bu çalışmada kullandım hem de bu ikinci yapacak olduğumda kullandım. Hala daha iki tane makrome melek yapılabilir durumda. İplerle ilgili açıklama kısmına bıraktığım linkten satın alabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim beraber. Şimdi ben bu çalışmada öncelikle şöyle üçlü kasnaklardan almıştım. Daha öncesinde şu kasnakların dış kısmını, en büyük olanını aynalar için kullanmıştım. Eski videolarımdan izleyenler mutlaka hatırlayacaktır bu aynaları. Ölçüsüne şöyle bakıyorum. Benim kullanacak olduğum 16,5, hatta 16. Evet, 16 santim çapında. Dilerseniz daha büyük 19 ve 22'lik kasnakları da kullanabilirsiniz. Ben burada bir önceki çalışmanın aynısını yapacağım. İkili set olarak kullanacağım. O yüzden içindeki kasnağımı çıkartıyorum. İplerime de şöyle, onu çıkartırken de iplerimi anlatayım. İplerimi de 22 santim olarak kestim. Şöyle bir yandan da kasnağımı ayırıyorum diğerlerinden. Toplamda şu melek kanatlarının kanat kısmı için iki tarafa da 15'er tane düğüm yaptım. Şöyle 15 tane düğüm yaptım bu tarafa. Yani karşılıklı olarak kullanacağımız için toplamda 30 tane bu iplerden kullandım. Biraz uzun kestim ben. Dilerseniz şöyle 20 santim civarında kesebilirsiniz. Ben rahat rahat şekil verebilmek için biraz uzun tuttum ipleri. Bu orta kısım için kullanacağımız malzemeler, isterseniz elinizde ne varsa dekor olarak onu kullanabilirsiniz. Ben de yıldız vardı. Yıldızı kullandım. Kafa kısmı için ben vernikli ahşap boncuk tercih ettim. İsterseniz verniksiz veya çok daha büyük modellerini de kullanabilirsiniz. Benim kullandığım 20 milimetre olması lazım. Yani 2 santimlik bir ahşap boncuk kullandım. Şimdi birlikte şöyle ayırdığım kasnağımı sabitleyerek başlayalım. Dediğim gibi iki taraf için 30'ar tane, toplamda 40 tane makrome ipi kullanacağım. Onları da şu şekilde ikiye katlıyorum. Herhangi bir yerinden başlayabilirsiniz bu arada kasnağın. Altına getirdim. Diğer katladığımı şöyle halka kısmını şöyle içinden geçiriyorum ve diğer tarafın içinden geçirip karşılıklı olarak şöyle Şöyle çekiyorum ve sıkıyorum. Şimdi kasnağımız kayan bir, yani plastik olduğu için bu ipler üzerinden kayacaktır. Plastik kasnak tercih etmezseniz eğer birkaç tane sanırım Trendyol'da görmüştüm. Daha önce ayna yapımı için kullanmıştım ben de. Ahşap setler satılıyor. O ahşap setlerden eğer bulabilirsem linkini aşağıya bırakırım. Makromelerle ilgili malzemeler diye. O ahşap kasnaklardan kullanırsanız büyük ihtimalle kaymayacaktır. Tutacağından dolayı ipleri. Bunda da kaymaması için ben arkasından hızlı yapıştırıcıyla sabitleme yaptım. Şöyle iplerimi geçiriyorum bir yandan. Bu şekilde toplamda 15 tane düğüm yapacağım. Şöyle. İlk önce konuşamadım. <laughs> İlk önce bir tarafını yapacağım. Daha sonrasında diğer tarafını yapacağım. Sabitleme kısmını tek tarafta göstereceğim. Daha sonrasında ikisini de sabitleyip ortadaki melek kısmını, kız kısmını yerleştireceğiz. İplerimin hepsini geçiriyorum. Daha sonrasında hem tarama hem kısaltma hem de arkadan sabitlemeyi göstereceğim. Şimdi 15 tane düğümümü şu şekilde attım. Hepsi tek tarafı olacak şekilde. Şimdi burada arka kısımda bir sabitleme yapacağım. Ama en sondaki düğümümü şöyle yan çevirerek sabitleyeceğim. Daha sonrasında iki tane yine 22 santimlik ipimi düz bağlayacağım. Şuradaki, hemen göstereyim. Şuradaki doluluğu elde etmek için şöyle. Şimdi bunları tersine çeviriyorum. Arka kısmına çeviriyorum. Ve şöyle bir hızlı yapıştırıcı kullanıyorum. Hızlı yapıştırıcımı şu en başlar olmak üzere sıkıştıracak şekilde, yani dolu olması ve dolgun durması gerekiyor. Şöyle yapalım. Spreyli bir yapıştırıcı bu. Ben bu markayı kullanıyorum ama herhangi bir marka kullanabilirsiniz. Şöyle başladım. Şuraya yapıştırdım. Şöyle en başa da olmak üzere aralara. Hem tarama işlemi yaparken kaymayacak hem de daha sık duracak. Farklı bir markanın şöyle spreyini kullanıyorum. Şöyle hemen zaten kuruyor. Tekrar çeviriyorum ve şöyle yerleştiriyorum. En sonki iplerimi bunları tarayıp güzelce kestikten sonra şekil verirken ekleyeceğim. Şimdi bunları biraz kısaltacağım. Çok fazla değil, taramayı kolaylaştıracak şekilde. Şöyle çok az bir kısaltma yaptım. İç kısımdan da yapıyorum.
Şöyle. Daha sonrasında şöyle bir tarakla, daha önce yaptığım çalışmanın püskülleri duruyor. Şu şekilde tarıyorum. Zaten önemli olan burada şekil vermek. İç kısmını da aynı şekilde tarayacağım. Şöyle yukarı doğru tarama işlemini şöyle yapıyorum. İç kısmını da yine aynı şekilde. Hem ön kısımdan hem arka kısımdan tarayacağız. Daha sonrasında saç spreyi ile sabitleyeceğiz. Ki hem bozulmasın hem de sabit kalsın, daha kolay kesebilelim diye. Şöyle içe doğru çeviriyorum. Farklı taraklar da kullanabilirsiniz bu arada. Şöyle. Saç spreyi ile sabitliyorum. Şöyle bir sprey kullanıyorum. Herhangi bir sprey kullanabilirsiniz ama güçlü yapıştırıcı diyemedim. Güçlü sert olan şekilde kullanırsanız daha çabuk yapışır. Bu şekilde bir 2-3 dakika bekliyorum kuruması için. Kuruduktan sonra yanlardan şekil vererek keseceğim ve şuraya iki tane ipimi ekleyip ucunu sivrilteceğim sağa doğru. Burada içe doğru şöyle ay yapışmış. İçe doğru tarayıp bir kere daha sprey yaptım. Daha sonrasında şu iç kısma bahsettiğim şu ipleri takacağım. Şöyle hafif kenara alıp iplerim geldi üzerine. Şöyle direkt geçiriyorum. Hatta şöyle bildiğimiz düz bağlıyorum. Onları da dışa doğru vereceğim. Bir tane daha bağlıyorum. Ki daha uç kısmı dolu olsun. Şöyle tersime geldi, yapamadım.
Şöyle içe doğru getirdim. Bunları da yine aynı devamında şöyle terse getirip şöyle tarayacağım direkt. Uç kısımlarından hafif kesiyorum yine. Şöyle minicik. Tabii bunları sabitlemek gerekiyor taramadan önce. Ama ben tutup tarayacağım. <laughs> Şöyle. Şöyle. Şu şekilde uç kısmına yaptım. Tekrar spreyi sıkıyorum hepsine. Daha sonrasında keseceğim. Ay. Şimdi şöyle sabitledikten sonra şu şekilde alıyor. Hareket etmiyor gördüğünüz gibi. Şimdi etrafından keserek şekil veriyorum. Şöyle biraz daha küçülteceğim. Ucunu da şöyle yapıyorum. Şimdi koyup göstereceğim size. Şöyle. Dilerseniz tabi biraz daha şöyle dışa doğru da yapabilirsiniz. Burada tamamen sizin beğeninize göre. Yan tarafında aynı şekilde yapacağım. Yine 15 tane ip ekleyip sabitleyeceğim. Tarayıp sabitleyeceğim. Sonrasında 2 tane ucuna ekleyip yine aynı modeli vereceğim. Daha sonrasında şu ortadaki kızımızı yapacağız. Bakın birazcık büyük yapmışım. Biraz daha küçültebilirsiniz. Şöyle. Şimdi diğer tarafı da bu şekilde tamamladım. Şöyle elimden geldiğince düz, temiz, böyle güzel yapmaya çalıştım. Umarım olmuştur. Bence fena değil. Yani biraz daha uğraşılabilir şu kısımda falan. Ama şurayı yapıştırdıktan sonra biraz çevirdim. Ondan dolayı biraz olmadı. Neyse, hiç önemli değil. Şimdi peri kızı kısmını yapacağız. O melek kısmını yapacağız. Onun için de şöyle 37 santimlik 15 tane ip kullandım ben ama burada iplerim birazcık inceldi dibine kadar, son kısmına geldiğim için. İpim biraz ince olduğu için 15 tane kullandım. Burada melek kızın ne kadar yoğun olmasını istiyorsanız ona göre, yani ne kadar dolu görünmesini istiyorsanız ona göre bir sayı belirleyebilirsiniz. Ortalama 10-15 arası, 12-13 de yeterli olacaktır kalınlığınıza göre. Çok çok dolgun Olmadı benimkisi. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun tam ortasına şöyle orta kısmı tam şurası oluyor. Şöyle bir ip kullanacağım. Benim elimde kestiğim artık iplerimden bir tanesi. Bu kızın elleri olacak. Ayak yapmayacağım için sadece el kısmı yeterli olacak benim için. Şöyle ortaladım. Tam orta kısmından şöyle ikiye katlıyorum. Düzgünce. Şurası düzgün olmalı, düzgün görünmeli ki. Çünkü boyun kısmı olacak burası kızın. Şöyle getiriyorum. Daha fazla da ip kullanabilirsiniz, daha az da ip kullanabilirsiniz. Ben kasnağım çok çok büyük olmadığı için çok büyük olsun istemedim kızı. O yüzden böyle tercih ettim. Şimdi bağlama kısmına geçeceğiz. Bağlama kısmı için de şöyle herhangi bir ip kullanabilirsiniz bu arada. Ben elimdeki o rastgele ipten kestim biraz. Şöyle getiriyorum. Sabit tutuyorum. İpimi yukarı aldım ucunu. Aşağıda bir halka oluşturdum. Etrafına şöyle sarıyorum. 3-4 tur sarmanız yeterli olacaktır. Şöyle getirdim. Daha sonrasında şu yaptığım halkadan şöyle geçiriyorum. Umarım bu video çok uzun olmaz. <laughs> Öyle başlamamıştım halbuki ama yavaş yavaş bekleyerek, anlatarak gittiğim için birazcık uzun oldu bence. Bakalım, göreceğiz. Şimdi şu şekilde yaptım. Şuradaki fazla ipimi keseceğim. Şöyle. Alt kısımdan da şöyle istediğiniz ölçüye göre kesebilirsiniz bu arada. Ben 37 santim kestim ama kızı çok çok büyük yapmayacağım için şöyle altından da kestim. Burayı tarayacağım. Daha sonrasında kızın baş kısmını geçirip saçını ekleyeceğiz ve buraya sabitleyeceğiz. Tarayıp geliyorum. Böyle taradım. Daha sonrasında sprey, arkalı önlü sprey yaptım ki sabit kalsın. Çok çabuk bozulmasın diye. Şimdi şöyle bir benim kutularım var böyle. Buradan şunu kullanacağım. Bunu normal bildiğimiz düz o yapıştırıcıyla şuraya yapıştıracağım. Daha sonrasında saç kısmını ekleyeceğiz. İstediğiniz renkte kullanabilirsiniz saçı. Ay çarptım. Yani benim kullandığım renkte kullanmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Uzunluğunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Taç ekleyebilirsiniz, çiçek ekleyebilirsiniz ya da şapka yapabilirsiniz. Bir örgü yapabilirsiniz saçlara. Burada önemli olan sizin nasıl istediğiniz. Bunun kurumasını beklerken şöyle saç için şu kadarcık bir ipim var. Bu da dibinde kalan bir ip yani.
İstediğim uzunlukta şöyle bir öncekinden kalan galiba şu. Evet, bu uzunluk yeterli. Ölçelim hemen. İkiye katlayarak kullanacağız, haberiniz olsun. 50 santim uzun geliyor bu arada bu ama istediğim gibi kısaltabilme açısından çok iyi. Bundan ne kadar kullanacağımı bakalım. 50 santim ipim ne kadar çıkarsa açıkçası. Çünkü kalın bir ip. Şöyle göstereyim diğerine göre. Şöyle. Çok daha kalın olduğu için 3-4 sıra yeterli olacaktır. İsterseniz burgulu ip kullanabilirsiniz. Burgulu ip kullandığınızda, açtığınızda bunlar dalgalı dalgalı olacaktır. Size fikir olsun. Şöyle ipimden tam 5 sıra çıktı. 4-5. Çok iyi. Ve iplerimi de böylelikle boşa gitmemiş oldu. Buradan şöyle ikiye katlıyorum. Bu katlama kısmından şu kalan ipimden şöyle azıcık çalıyorum. Gerisi zaten çöp olacak onun. Katlama kısmından şöyle direkt bağlıyorum. Daha sonrasında şu uç kısımlarını kesiyorum. Şöyle tarayabilmek için rahatlıkla. Bunu tarıyorum. Daha sonrasında hem saçını hem de şu alanı sabitlemeyi göstereceğim. Evet, şöyle alt kısmını kısalttım, eşitledim. Zaten bozulmuyor. Şöyle göstereyim. Kafasını yapıştırdım. Kollarını kısalttım. Şöyle dekor kullanacağım. Ön kısmına böyle bir yıldız, diğerinde de vardı biliyorsunuz. Taç kullanacağım. Şöyle bir taç hoşuma gitti. Böyle bir boncuğum varmış. Bunu kullanacağım. Saç olarak da yine aynı renk. Şöyle taradım aslında. Taranmış hali bu. Ama yapıştırıp tekrar tarayacağım. Şöyle kafasının üst kısmına şu şekilde sabitleyeceğim. Daha sonrasında tarayıp arkaya doğru düzelteceğim. İkiye ayırıp kasnağıma yapıştıracağım. En sonda elini yapıştıracağız. Şimdi öncelikle üst kısma yapıştırıcı döküyorum ve direkt yapıştırıyorum. Şöyle bu şekilde. Saçlarını tarayacağım ve tabii kısaltacağım. Şöyle ayırıyorum saçlarını.
Bir kısmını arkaya, bir kısmını öne alacağım. Şöyle şuraya yapıştırıcımı sürüyorum. Şöyle. Bir dakika yapayım. Şöyle arkasını. Şöyle. Kolu yapışıyordu o. Şöyle bozmadan güzelce oturtuyoruz kızı. Dilerseniz burada kızın eline kalp varsa kalp daha çok yakışıyor bu arada. Öyle bir şey yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Tamam. Bunları da böyle yapacağız. Bir de kızın kafasına şöyle bir taç yapmak istiyorum. Gönlüm istiyor yani. Böyle bir şey. Bakalım. Bunu da şöyle yapıyoruz. Mükemmel. Tamam. Dilerseniz bu kızın gözlerini yapabilirsiniz. Allık yapabilirsiniz. Kirpik yapabilirsiniz. Ben bir öncekinde gözlü yapmıştım. Şöyle. Ya çok tatlı oldu bu arada. Uğraştımsa değdi ha. Şöyle. Saçlarını daha kısa yapabilirsiniz. Şöyle son halini göstereyim size. Biraz daha uzaktan çekeceğim şimdi. Bayağı son kısmı 7 dakika falan çekmişim. Videoda <laughs> zaten totalde 10 dakika falan çıkacak. Nasıl editleyeceğim çok merak ediyorum. Ama şöyle bir şey var. Çok güzel oldu. Neyse ki çok güzel oldu. Dilerseniz o benim kullandığım minik minik çiçeklerle de, ne deniyor ona? Cipso. O çiçeklerle de yapabilirsiniz. Dilerseniz küçük küçük böyle boncuklar da olabilir. Ya da böyle ellerine altın rengi ip sarabilirsiniz. Ama ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aynı zamanda Hoşça kalını yarım bıraktım. Beğendiğiniz videoları, fotoğrafları, beğendiğiniz modelleri bana iletirseniz sizden gelenler olarak yapmaya çalışacağım. Umarım bu videoyu da sevmişsinizdir ve likelarsınız. Aynı zamanda beni Instagram hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Tekrar tekrar söylemiş olayım. Çünkü orada hem seçenekler hem videolar hem fotoğraflar daha fazla ve daha çok paylaşım yapıyorum. Ve bundan sonraki kısımlar için daha çok video geleceğine söz verebilirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.